Merhaba, bugün sizlere Android program tanıtacağım. Kur'an-ı Kerim öğrenebileceğiniz. İlk programımız Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hazırladığı Elif Ba isimli program. Play Store'a girdiğinizde Elif Ba yazarak Diyanet İşleri Başkanlığı'na ait şu sembolü görüp oradan indirebilirsiniz. Bu program Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeniz için Elif Ba'yı çok güzel bir şekilde sistemleştirip bizlere sunmuş ve çok güzel alıştırmalar da var. Beraber görelim neler var. Şu ilk baştaki sembol Elif Vav işareti. Buradan başlayabiliyoruz programa. Evet, harflerin bağımsız isimleri diye baştan başlıyor ve en sona kadar lafzatullah, mukatta harfleri ve met işaretlerine kadar devam ediyor. Harflerin bağımsız isimleri ne geldiğimiz zaman buranın güzel tarafı harfe tıkladığınızda harfi size söylemesi. Mesela
Elif, Z, Ra
gibi tekli listemiz de var. Tekli listede böyle harfleri daha büyük bir şekilde görebiliyoruz.
Del, H Harflerin bağımsız isimleri.
Gibi.
H,
Şu yukarıdaki işarete tıkladığınızda da, sağ üst köşedeki işarete tıkladığınızda da size konuyu anlatıyor. Şöyle kısacık bir örnek vermek gerekirse
Harflerin bağımsız isimleri. H, Del, Zel, Ra, Z, Sin
gibi böyle bu şekilde güzel bir anlatımla da devam ediyor. Diğer taraftan mesela başka bir örnek verelim. Burada harflerin başta, ortada ve sonda yazılışlarını gösteren bir tablo
E, I, U
gibi. Burada da yine üste bastığımızda
Harflerin başta, ortada ve sondaki durumları.
Harflerin başta, ortada ve sondaki durumları.
böyle bu şekilde öğrenmenizi sağlıyor. Diğer taraftan bu programın güzel tarafı bu harflerin çıkış yerlerine, yani mahreçlerine dikkat ederek okuyan bu işin profesyonelleri tarafından hazırlanmış bir program ve bulabilirsek size onu da göstereceğim. Video kısmı da var. Video kısmını şu an bulamadım ama ben Daha önceki bakışımda bulmuştum. Video kısmı ve harflerin okunuşlarını bu şekilde söylemesi, anlatması şöyle bir güzellik sunuyor bize. Şimdi Kur'an-ı Kerim öğrenirken Femi Muhsin diye bir kavramımız var. Femi Muhsin ne demek? Kur'an-ı Kerim'i güzel okuyan, güzel telaffuz eden birisinden öğrenmek demek. Dolayısıyla burada bize bu imkanı tanıyor. Yani açtığınızda
Edebe.
nasıl okunduğunu, nasıl söylendiğini çok güzel bir şekilde ifade ediyorlar. Evet, video kısmı var demiştim. Video kısmı derslere göre değişiklik gösteriyor. Bazı derslerde var, bazılarında yok. Mesela harflerin cezimli okunuşunda video kısmı var. Şöyle bir örnek verecek olursak video kısmına geliyorsunuz, yukarıdan basıyorsunuz ve aşağıdan seçiyorsunuz. Neyi seçtik? Eb, ib, üb. Bunun nasıl söylediğini, ağzından nasıl çıkardığını görmemizi sağlıyor.
Eb, İb, Üb.
Bu fotoğraftaki, videodaki hocamız Fatih Çollak Hoca. Okuyuşu çok güzel ve kurallarına uygun bir şekilde okuyor. Zaten Diyanet İşleri'ne Başkanlığı'na bağlı da görev yapan bir hoca diyebiliyorum. Yaşıyor mu, vefat etti mi o konuyla ilgili bir bilgim yok ama sonuç itibariyle çok güzel bir okuyuşa sahip. Burası bu şekilde. Evet, dışarı çıktığımızda, yani ana menüye döndüğümüzde burada değişik derslerin olduğunu görüyoruz. Baştan itibaren sona doğru bu şekilde gelebiliyoruz. Şimdi bir önceki menüye dönersek burada elif vav işaretinin yanında ikinci sembolümüz kitap sembolü. Buraya tıkladığımız zaman da Kur'an-ı Kerim'e geçtikten sonra artık tecvid kurallarını öğrenmemiz için bizlere çok güzel bir imkan tanıyor. Mesela Meddi Tabii'nin kurallarını anlatmış. Meddi Tabii nedir? İşte elif, vav ve y seslerinin yerlerine uygun bir şekilde kullanılarak bir elif miktarı uzatmasını sağlayan sembollerdir. Mesela gibi aşağıda da konuyu anlatmış bizlere.
Kale.
Bu şekilde tecvid kurallarını da öğrenmemizi sağlıyor. Şimdi tekrar ana menüye dönersek son sembolümüze tıkladığımızda bize Kur'an-ı Kerim'i Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hazırladığı Kur'an-ı Kerim'i indirmemizi ve bu Kur'an-ı Kerim üzerinden çalışabilmemizi sağlıyor, imkanını sağlıyor.
Evet, birinci programımız bu. Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı hazırlanmış, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hazırladığı Elif Ba programıydı. Şimdi bunu kapatalım ve ikinci programımızı konuşalım sizlerle. İkinci programımızda Kur'an Öğreniyorum programı yine Play Store'da mevcut. Bu programı, bu sembolü hatırlayarak oradan indirebilirsiniz. Bu programın çeşitli özellikleri var. Mesela dersler bölümünde az önce de anlattığım gibi tüm konuları, Elif Ba konularını kapsayacak şekilde dersler var. Mesela Kur'an harflerine girelim beraber.
B.
Burada da farklı birisi seslendirmiş.
Z.
Üstüne tıkladığınızda harfleri size tek tek okuyor. Mesela başka bir derse geçecek olursak iki ötre dersi.
Meradun.
Çok güzel bir okuyuşla sahip buradaki kişiler. Dolayısıyla bu programlardan Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek çok kolay. Videolar kısmında konuyla alakalı dersler var. Bu dersleri seçerek buradan videoları izleyip o konuyu daha iyi öğrenmemizi sağlıyor. Mesela derslerden bir tanesi kalın ve ince harfler dersi. Buradaki kalın harflerin telaffuzu, ince harflerin telaffuzu, bu konuları çok güzel bir şekilde videoları izleyerek öğrenme imkanı buluyoruz. Diğer taraftan alıştırmalarımız var. Şimdi diyor ki bu alıştırmalar kısmına girdiğinizde aşağıda bir buton, alıştırma yap butonu var. Oraya bastığınızda size böyle test soruları soruyor ve buradan doğru cevabı bularak öğrenmenizi kolaylaştırıyorsunuz. Alıştırma yapabiliyorsunuz. Hemen bu sorunun cevabını birlikte verecek olursak B olacak. Hemen bunu tıkladığımızda gördüğünüz gibi yeşil yanıyor. Bir sonraki soruya geç dedik. Mesela burada ameli yazıyor. Ameli yazıyor. Ama mesela yanlış işaretlediğinizde ne tepki veriyor ona bakalım. Kırmızı yanıyor ve yeşil olarak da doğru cevabı gösteriyor. Şimdi burada bir de zikirmatik diye bir şey koymuş. Bunu kullanırsınız kullanmazsınız bilmiyorum ama mesela Allahu Ekber dedikçe basıyorsunuz bu şekilde. Zikirmatik. Diğer taraftan ayarlar var. İşte hakkında çıkış şeklinde bir program. Bu program da yine Kur'an-ı Kerim öğrenmeniz için çok işinize yarayacak bir program. Evet, bir sonraki programımıza geçecek olursak, bir sonraki programımızın adı Alif B. Bu program şöyle bir güzelliğe sahip. Diğer programlarda siz bir dersi geçmeden bir diğerine geçebiliyorsunuz ama bu programda Belli noktalara kadar ulaşmadan sonraki derse geçmenize izin vermiyor. Bir diğer güzelliği ise programı devam ettirdiğinizde önce Kur'an-ı Kerim'i öğretiyor size. Arkasından da Kur'an-ı Kerim'i çat pat anlayabilecek bir Arapçaya sahip olmanız için size Arapça dersi de veriyor. Tabii bu programın versiyonunu yükselterek reklamsız bir şekilde de kullanabilirsiniz ama ücretsiz de faydalanılabiliyor. Mesela birinci dersimize tıkladığımızda yine örnek verecek olursak birinci derse tıkladık. Bölüm 1 harfler.
باء.
Evet, doğru telaffuzu soruyor bize. Şimdi B dedi. Devam et dedik. Şimdi buradan bu üç sesten hangisi bunun cevabı? Bunu soruyor.
راء.
Değil, değil mi?
تاء.
Ta dedi, değil.
باء.
B olacak. Evet, bu şekilde böyle bir program bu da. Çık diyoruz, emin misin diyor. Bu programın birinci dersi bu şekilde ve bu şekilde buradan dediğim gibi devam ettirerek Arapçayı da öğrenebiliyorsunuz. Güzel olması, yani benim hoşuma giden özelliği şuradaki %0 sembolünü yüzdelik dilim olarak yükseltmeden bir sonraki derse geçmenize izin vermiyor. Bu da aynı oyunlardaki seviye level olayı gibi burada da seviyeler, level'lar mevcut. Şimdi diğer yani şuradaki ev sembolüne tıkladığımızda böyle çıkıyordu. Ortadakine tıkladık. Gözden geçirme, alıştırma yapma şeklinde bir bölüm de var. Şurada da programın ayarları mevcut. Bu program da çok güzel ve çok hoşuma gitti. Kur'an-ı Kerim öğrenmek isteyen küçüğünden büyüğüne herkes için faydalı olacak bir program. Bir sonraki programımıza bakalım. Bir sonraki programımızda Elif Ba Oyna Öğren. Bu program da yine Android'de Play Store'da mevcut. iOS'u bilmiyorum, bakmadım. Ama sizler bakabilirsiniz. Android'de mevcut. Bu programa girdiğinizde bu programda bu şekilde menüler var. Harfleri öğrenmek, işte ondan sonra arkasından sorulara cevap vererek öğrenme şeklinde, diğer taraftan da çeşitli kolaylık seviyeleri olan alıştırmalar mevcut. Seslendiren kişi bir çocukmuş. Hoca yapabiliyorsunuz, çocuk yapabiliyorsunuz. Mesela harfleri öğren bir çocuk ağzından.
Elif, B, H.
Çok güzel bir öğrenme şekli sunuyor bize. Mesela duy, gör ve cevapla demiş.
Vav. Vav.
Ne dedi? Vav dedi. Doğru.
Mim.
Bu şekilde alıştırma yapabiliyorsunuz. Mim dedi. Mim'i bulalım. Evet, burada.
Ayn.
Bu programda bu şekilde. Mesela hafıza oyunları mevcut burada.
Lam elif.
Lam elif. Evet.
Vav. Z.
Çok güzel bir program. Dediğim gibi bu 4 program Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeniz için çok etkili, faydalı programlar. Ayrıca hem Kur'an-ı Kerim öğreneyim, arkasından da çat pat Kur'an okuduğumda Arapçasını Türkçe'ye çevirebileyim, anlayabileyim istiyorsanız şu Alif B programı da çok güzel bir program. Evet, tanıtmak istediğim bu 4 program bu şekilde. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.